Evet arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere raid base'lerden bahsedeceğim. Genellikle kullandığım. Ee, direkt videomuza geçmeden kısa bir tanıtım yapayım. üç tip raid base'imiz mevcut. Büyük, orta ve küçük olarak. Ee, hangilerin hangi alanda kullanıldığını size detaylı bir şekilde anlatacağım bu build'i yaparken. Ee, isterseniz hızlıca build aşamalarına doğru geçelim. Bazı kısımlarda videoyu sıkılmayın diye hızlandıracağım. Ee, önemli kısımları videoyu yavaşlatıp detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdiden iyi seyirler. Evet, ilk base'imiz olan küçük raid base'imizi yapımına başlıyorum. Genellikle bu küçük base'i e, offline raid atıyorsam ya da online raid de olabilir ama attığım ev hani fazla roket istemiyorsa, küçük bir evse o tarz raidlerde kullanıyorum. Şimdi hızlıca yapımına başlıyorum. Önemli yerleri detaylı bir şekilde anlatacağım. Onun harici video hızlıca, hızlandıracağım arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler tekrardan.
Hear them sirens playing from the start. Hear them sirens playing from the start, from the start, from the start. Oh, oh. Hear them sirens playing from the start.
Evet. Taslak bu şekilde. Birazdan sandıkları loot, loot alanına yerleştireceğim. Ee, neyin ne amaçla kullanıldığını şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar size. Öncelikle raid atacağımız ev bu taraftaysa ya da o taraftaysa fark etmiyor. İki kare bir base'imiz zaten. Raid atacağımız evin tam tersi tarafına evin girişini vermemiz gerekiyor. Nedeni ise diyelim bu eve raid atacağız. Bu şu an üstünde olduğum eve raid atacağız. Eğer girişi bu tarafa verirsek e, rakip bize gir- girişte darlıklar yaşatabilir. O yüzden her zaman raid atacağımız evin arka tarafına doğru kapı girişini yapmak daha avantajlı. Şimdi şu şekilde T C atıyoruz arkadaşlar. İki tane yatak atabiliyoruz bu base'e. Eğer iki kişiden fazla büyükseniz uyku tulumu da atabilirsiniz. Taretlerimiz için küçük jeneratör atıyoruz. Sandıklarımızı bu şekilde, geri kalan alanları bu şekilde değerlendiriyoruz. Evet, taret, taretlerimizi bağlayalım arkadaşlar. Onları da size bir şekilde göstereyim şu şekilde. Öncelikle ben bu base'de iki tane taret kullanıyorum. Taret değerlerini şu şekilde göstereyim size.
Bir buraya, bir buraya atıyorum. Bunun nedeni ise arkadaşlar, e, rakip roket attığı zaman roketi tarete tutturamazsa diye, yani arkasında eğer bir duvar olursa, yani şu şekilde, eğer arkasında diyelim böyle bir duvar var. Bu şekilde attığınız zaman roketi şu duvara çarptırırsa bile rakip taret hasar yiyor. Bunun önüne geçmek için biraz bu şekilde atıyorum ki hani yüzde yüz tarete vurması gerekiyor roketin ki antilemeye geldikleri zaman raid'e bu şekilde taretleri kırması daha zor olsun diye. Ama yok, sizin eğer e, daha fazla taret atmak istiyorsanız, daha fazla güven altında hissetmek istiyorsanız kendinizi bu şekilde tasarımı ilerletip buralara da aynı şekilde taretler atabilirsiniz. Yani toplam dört taret yapabilirsiniz. Ama normalde ben bu base'i iki taretle kullanıyorum. Oldukça yetiyor. Bu şekilde yaptığımız zaman dört tarafa da bakan taretler mevcut. Şimdi tasarıma devam edelim. Buralar muhakkak double door kapı olacak. Garaj olmamasının nedeni hızlı bir şekilde base'e giriş çıkış yapmak. Diyelim raid atarken öldünüz. Yani garajların açılış animasyonu vesaire uğraşmamak için. Şimdi küçük jeneratörümüzü çalıştıralım arkadaşlar. Öncelikle onun için yakıta ihtiyacımız var. Yakıtımızı E'ye basılı tutarak aç dedik. Yakıtımızı içine koyduk. Akım ayrıştırıcımızı aldık. bir, dört taret, dört taretimiz var. iki, üç, dört. Bu şekilde attık dört tane akım ayırıcı. Power out kısmından akım ayırıcını birbirine bağladık. Hepsini on yazıyoruz. Taretler on enerji istediği için. Aktifleştirdiğimiz zaman şu şekilde taretlerimiz çalıştı. Ben diğer taretlerimizi hızlıca çalıştırıp geliyorum arkadaşlar. Videoyu burada hızlandıracağım. Evet, taretlerimizi şu an aktif ettik. dört taret çalışıyor. Bir küçük jeneratörle. Her tarafa bakan taretlerimiz var. Gelelim kullanım amacına bu base'in. Şuralarda şu şekilde kapılar olacak. Onları da yerleştireyim hemen hızlıca. Bu şekilde pencereler. Buralara sandıklar geliyor arkadaşlar. Buralar içine sandıkları siz yerleştirebilirsiniz. Buradan çıkışta bu şekilde basit oluyor.
Şimdi bu base'in kullanım amacı arkadaşlar, bir kişi roket atarken diyelim rakipler sizin arkanızdan geldi ya da siz tek başınıza raid ediyorsunuz, rakipler arkanızdan geldi. Bu şekilde buradan çıkıp pick alabiliyorsunuz. Bu sizi daha safe konuma getiriyor. Ya da base'den biri size pickliyor diyelim. Bu şekilde pencerede olduğunuz için rakip size roket attığı zaman bile şu pencere deliklerin arasından geçirmesi gerekiyor ya da pencerenin dibinde olmanız gerekiyor. Bu şekilde pick alırsanız roketin damage'inden de etkilenmezsiniz. Roketi rakip pencerenin arasına getirip geçirmek zorunda kaldığı için daha güvenli ve daha safe olur. Ee, bu az malzeme isteyen ufak raid base'imizde. Şimdi ikinci base'imiz olan orta base'e geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci orta base'imizde sizlere hemen kısaca tanıtayım. Şu şekilde yataklarımız mevcut. Kaç kişi olduğunuza bağlı olarak. Şurada ufak bir sandığımız var. Bu şekilde ikinci kata çıkıyoruz. Burada bir sandık katı var. Şu şekilde pencereli bir yer. Dışarıdan taret yerlerini sizlere göstereyim. Şu şekilde iki tane üçgenle attığım jantlarımız var, çıkışlarımız var taretleri onarmak için. Şöyle havaya kalkıp taret yerlerini de göstereyim. Evet, şimdi ikinci base'imiz olan orta base'imizin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoyu hızlandırarak yapacağım. Önemli yerleri tekrardan bahsedeceğim. Tekrardan iyi seyirler.
Hear them sirens playing from the start. Hear them sirens playing from the start, from the start, from the start. Oh, hear them sirens playing from the start. Hey, hey. Did you hear the siren? Did you hear the sirens? Did you hear the siren? Did you hear the sirens? Hey, hey, hey. Oh, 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 oh. It was hard enough for me to fight the Were you hoping that I could keep us both warm? Hearing sirens playing from the start.
Evet, ikinci base'imiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde kapı girişleri olacak. Yatakları atmadan önce tabii kapı girişlerini atarsak daha iyi olur. Şu şekilde burası loot, loot room arkadaşlar. Sandıkları bu şekilde atabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde. Tamamen dizaynı size kalmış. Bu kısım çok önemli değil. Gelelim bu kısmı neden böyle yaptığıma. Şimdi bu kısımda her yere pik var. Evet, arkanızdan belki siz burada çatışırken arkanızdaki kişiler size sıkabilir. Onun amacı burada bir şekilde coverlanıp cam basmanız. Arkanıza fight çıktığınızda. Bu şekilde şu, şu duvarı da düzelteyim bir saniye. Bunu yanlış atmışız. Evet, taretleri de arkadaşlar videoda gösterdiğim gibi dışarıda. Bu taretlerin amacı da yine her taraf dört tarafa doğru bakıyor. Bu jumpların diğer amacı ise taretlere diyelim olası bir fight'ta onarmanız. Bu şekilde jumplardan taretlere ulaşabiliyorsunuz. Şu şekilde jumplardan bu şekilde jumplardan taretlere ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi taretleri onarmak için. İkinci base'imiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu base'de iki, dört, altı, yedi tane yatak atılabiliyor. Büyük yatak atılabiliyor. İkramları da bu şekilde. Sandık odası da burada. Kapısı gene raid atacağımız base'in tam tersinde. Orta base'imiz de bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi son base'imiz olan en büyük base'imize geçiyoruz. Bu base benim için önemli bir base. Çünkü gerçekten güzel bir base. Raid base'de kullanış açısından. Bu şekilde biraz size içini gezdireyim. Yine bu base'i hızlı bir şekilde sizlere yapacağım. Sonra detayından tekrardan bahsedeceğim. İyi seyirler.
Hear them sirens playing from the start. Hear them sirens playing from the start, from the start, from the start. Hear them sirens playing from the start. Hey, hey, hey.
Did you hear the siren? Did you hear the sirens? Did you hear the siren? Did you hear the sirens? Hey, hey, hey. Oh, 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 oh. It was hard enough for me to fight the storm. Were you hoping that I could keep us both warm? Hearing sirens playing from the start. Hear them sirens playing from the start. Hear them sirens playing from the start, from the start, from the start. Oh, oh. Hear them sirens playing from the start. Hey, hey. Did you hear the siren? Did you hear the
Evet, bu base'imiz bu şekilde arkadaşlar. Hızlandırılmış şekilde anlattım. P C'miz bu tarafta, girişte. Gene girişimiz raid atacağımız evin tam tersinde. Bu base'de istediğiniz kadar yatak atabilirsiniz. Toplam ben beş taretle yaptım. Tareti arttırabilir, farklı yerlere de koyabilirsiniz. Şimdi gelelim bu base'in amacına. Bu şekilde buraları yarım duvarla kapatma nedenim, bu şekilde bu tarafta fightlarken arkanızdaki camdan hasar yememeniz. Zaten buralarda kapı olacağı için bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu hem alt pencereyi kapatıyor bu kapı, hem üst pencereyi kapatıyor. Her türlü safe oluyorsunuz. Diyelim raid base antilemeye çalışıyorlar. Bu kapılar sayesinde bazı yerlere ulaşması zor oluyor gördüğünüz gibi. P C'nin oraya da kapatıyoruz. Base'imiz bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar.
Bu base'de istediğiniz her yere sandık atabilir. İstediğiniz her yeri rahatça kullanabilirsiniz. Roof'umuz da bu şekilde arkadaşlar. Evet, sizlere hızlıca vaktinizi almadan üç tane raid base göstermeye çalıştım elimden geldikçe. Hatalı olduğum ya da anlamadığınız bir kısımlar varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.